Merhaba kızlar, ne yapıyorsunuz?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Gene her zamanki gibi bebekleri almışsınız siz.
Evet,
Aa, bakayım mı? Bebeğini gösterir misin?
Bak, burada bebeğler.
Evet. Aa, seninki ne Fatma Hilal?
Çok güzel. Benimkinin adı Güneş.
Bakayım mı, yüzünü bir gösterir misin? Ha, şöyle. Aa, o da çok güzelmiş.
Benim bir burada.
Aa, senin üstünde ne var? Ne kıyafeti o?
Benim Elsa.
Aa, sen Elsa'yı sevenlerdensin.
Evet. Benim de tatlı Elsa var.
Hı? Hı? Aa, ne güzel dans ediyorsun sen öyle.
Evet.
<laughs> Evet, peki bu ne? Bunlar ne peki? Siz bir şey, oyun mu oynuyordunuz?
Evet, onlar mı?
Bunlar
Hı.
Bunlar kızlı. Bunlar da şeylerimiz.
Hı.
Bebeklerimizin yatakları.
Aa, nasıl yapıyorsun, gösterir misin?
Örtüsünü çıkartalım. İlk önce kafasını sokalım.
Sanki ona birazcık küçük geldi gibi. Ha?
Yok, küçük gelmedi. Bunu bize uzun zamandır.
Ha.
Böyle bir bebeğimiz.
Gezdiriyor musun bakalım? Nasıl geziyor mu? Ha.
Ben de araba. Allah! Tabii bazenleri kazaları oluyor.
Eyvah. Sen ne yapıyorsun Öykü?
Ben bunu giydiriyorum.
Hı? Sen bunu, aa, bunun beşiği mi var böyle?
Evet.
Üstünü örtsene, sallasana, uyusana bebişini bir göreyim. Hı?
Benim bebişim zaten daha yeni kalktığı için uyumasına ihtiyacımız yok. Bak, çok güzel.
Bence abla o baby alive'ların ikisini de sallayabilirsiniz bence siz. Abla kardeş olarak yatsınlar mı Fatma Hilal?
Anne!
Fatma Hilal.
Evet.
He. Aa.
Bakın abla kardeş yatıyorlar.
Aa, sallayın bakalım. Bininini söylüyor musunuz siz bunlar?
Dandini dandini dastana. Dan uykusunu gelmiş bu bebeğin bakın. Ama şimdi ne zamanı? Kahvaltı.
Aa, hadi bakalım.
Biz hazırladık bile.
Gerçekten mi? Nerede?
Burada.
Aa, mama sandalyesi bile var.
Ya ben de oturacağım. Ya.
Otur hadi.
Aa, bu sığmıyor.
Oldu oldu.
Oldu oldu. Bir dakika ben sığdırayım mı onu?
Aha.
Sığdırdım. Sığdı. Al Bakalım sen çilekleri yedir, ben de bunları yiyeyim. Salatalık çok faydalı.
Kahvaltıda sanki süt de olması lazım bardakta.
Evet!
Aha.
Onların biberonla kesitleri var. Hadi bakalım salatalık çok faydalı mı?
Benim bebeğim bir bunu derdi. Sütü derdi.
Orada.
Burada mı?
Çok sağlıklı. Evet kızım. Ay. Şimdi sıra sütünü içecek. Sütünü istiyormuş.
Sanki hep kendi bebeğini besliyorsun. Öyküşünkini beslemiyormuşsun gibi Hiloş.
<laughs> Çünkü onun annesi Öyküş.
He.
Ben de bunu besliyorum.
Peki.
Şimdi sofrayı toplayalım. Hemen sofrayı toplamam lazım çünkü telefonum çalıyor.
Benim telefonum çalıyor.
Mutfağınız da orası mı?
Evet, mutfağımız da burası tabii ki. Yine her zamanki gibi çok bulaşığımız var. Neyse. Şimdi hemen konuşabiliriz.
Sence şu burada ne var? Bu kutuda ne var böyle?
Onlar biraz sonra kızları.
Alo.
Allah, bu da onun kızı.
Eyvah. <laughs>
Bu benim kızımın en sevdiği oyuncağı Lilo'ya.
Ee,
Bu da kızımız. Hadi.
Şimdi koyalım. Alo. Ha ha ha. Partiye gidiyoruz. İşte bu yerde de
Makyaj var.
makyaj. Al bakalım, sen bu tacı kullanabilirsin bebeğim. Kızım hadi gel bakalım. Partiye gideceğiz ama ilk önce ne yapıyoruz? Makyaj yapacağız.
ne varmış makyaj çantasında?
Bakın. Böyle.
Ha.
İlk önce saçlarını tarıyoruz.
Ben de tatlımı çalayım. Ben de kızımı makyaj yapayım.
Şöyle. <laughs> Aslında bu tarak onun tarağı değil.
Evet.
Ama onun tarağını bulamadığımız için benim tarağımı kullanıyoruz.
Peki.
Şimdi bu.
Evet. Şimdi saçı çok uzamış. Biraz saçını kısaltalım.
Sen ne yapıyorsun Öykü?
Ben makyaj yapıyorum.
Ha, bebişini mi boyuyorsun?
Evet.
Ona boyamak denmez.
Ben
Ona makyaj derler.
Sen ne yapıyorsun? Saçını mı kesiyorsun?
Evet. Çok saçı çok uzamış ama şey çıktı maalesef.
<laughs> Olsun.
Neyse şöyle kesebiliyorum.
Bakayım sen kendine mi makyaj yapıyorsun şimdi Öykü? Hemen fırsatı buldun.
Evet.
Hı?
Evet, şimdi ben
Bakayım bana bak bir ya nasıl yaptığını göster bakayım.
Kıt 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 kıt.
bak.
Heh, nerene sürüyorsun fırçayı?
Buraya.
Buraya sürüyor, bir de şunu nerede sürüyor bilmiyorum işte. Ve benim en sevdiğim kızımın tacı.
Oo, ona olacak mı dersin?
Olur.
Süper olur diyorsun.
Evet, mükemmel olacak ama. Allah! Düşüyor. Otur bakalım.
Ben sana yardımcı olayım mı? Hı.
Evet, sen bebeğimi tutmakta yardımcı olabilirsin.
Şimdi kızımı makyaj yapıyor. Şimdi doktoru tutuyorum.
Öyle.
Hmm. Şöyle yüzünü açsak mı?
Evet, açalım açalım. Şöyle saçlarını...
Bence çok güzel oldu. Allık da sür madem birazcık.
Evet, Allah! Bu bebek de hep düşüyor. Neyse artık idare edeceğim.
Şimdi kızımı
Bakalım.
yapalım.
Allah! Şöyle. Allah! İlk önce tacını çıkartsak ondan sonra tacını taksak iyi olur. Bebeğini tutarsam daha güzel. Biliyorsun saçını yeşilden alık sürüyorum.
Ya takamıyorum.
Ve senden de şöyle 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 pembeden de
Ya takamıyorum ben. Ya tak şunu tak. Takamıyorum ben.
ben takayım mı?
Tak.
Gel bakalım. Al. Bak taktım.
Ya kocaman ben oturmuyorum.
Bir dakika. Şurada yere düşmüş bir tane taç vardı. Uğur böcekli hem de.
Ya
Takalım mı?
çıkalım.
Bakalım olur mu? Belki olmayabilir de. Öykü sen şunu öykücüğüm. Oturtayım.
Peki şimdi süslendiler. Bu kızlar nereye gidecekler? Hiloş?
Partiye gidecekler.
Hadi bakalım o zaman al kucağına götür bakalım.
Tacını. Ay! Hep düşüyor bu kızlar. <laughs> Neyse. İlk önce en iyisi saçını toplayalım. Ondan sonra tacını takalım. Takalım. Çünkü ben öyle yapıyorum kendime.
Şimdi ben partiye gidiyorum.
Ben de geleyim.
Gidelim.
Kızıma saçını da topladım.
Şimdi ben kızımı kaydıraktan
Hı.
Bakın.
Hazır mı şimdi yola çıkmaya? Hadi bakalım o zaman.
Hazır. Tacım burada. Tamam.
İlla tacını taktıracaksın.
Evet. Artık kızım gitmeye hazır.
<laughs> Peki hadi iyi eğlenceler o zaman. Değil mi? <laughs>
Bye bye. Kanalımıza abone olmayı ve buradaki bayan bayan butonuna basmayı unutmayın. Bye bye.